I'm getting closer. Just look at everything I'll show ya. And now I'm ready, I'ma blow up.
Hepinize merhaba arkadaşlar, selamlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir, umarım keyifler de yerindedir. Hocam Fiddlestick aldım. Kaldı hayret, normalde kalmıyor. Hani kalsın diye özellikle gösteriyorum. Çünkü inanılmaz güçlü ve free win şampiyonu bu şampiyon. E, ikinci defa oynayacağım. Dereceli de bir kere oynadım. Takım full Çan Çin Çon bu arada. Çekik gözlerin arasına düştük. Dereceli de bir kere oynadım arkadaşlar. İkinci maçımı oynayacağım bu şampiyon dereceli. İlk oynadığım maçı kazanmıştım. Bundan önce zaten klasikte oynamak için videosunu çekmiştim. Ama e, çok güçlü olduğunu biliyorum çünkü her maç banlanıyor. Yani bu hero'nun banlanmadığı bir maç yok arkadaşlar. Ultisi tek atıyor. Bu şampiyon tek olayı ultisi. Q'su ve E'si çok işe yaramıyor. W'suyla hayatta kalıyorsun. Damage atıyorsun ama ultisi inanılmaz fazla, çok artı çok artı çok vuruyor. Hani beş kişinin için ultini atarsan pentan var. Çok rahat ve saniyeler içinde pentan var. İlk oynadığım maçta böyle deneyimledim. Bakalım ikinci maçımızda nasıl bir Fiddlestick deneyimi yaşayacağız. Takımda full e, Diamond var. Bu arada Diamond bir elodayım. Master'a doğru kasıyorum arkadaşlar. Az kaldı Master olmama. Karşıda top lane Kayn var. Az önceki maçta bu çocuk top lane Kayn oynuyordu ve intliyor. E, her maç top lane'e Kayn çekiyor sanırım ve kötü de oynuyor. Top lane'e Kayn çekme sebebi herhalde erkenden işte Fiora ile dövüşeyim, erkenden dönüşeyim, savaşçı olayım diye bir şey düşünüyor olabilir ama çok yanlış tabii ki. Yüksek elo'dayız. Full Diamond'dayız. E, bu videoyu sonradan izleyen arkadaşlar olursa eğer, şu anda arkadaşlar oyunun birincileri Master beş altı on damga olduğu için bu elo şu anda yüksek elo, çünkü ben Diamond bir üç damgadayım şu anda. Bunun daha üstü zaten e, oyuncu sıralaması ilk elli ilk otuz oluyor. Yani sezon başı olduğumuz için Diamond'da şu anda e, yüksek elo diyoruz. Siz bu videoyu bir iki ay sonra izleyecek olursanız Diamond elo balgam elo'ya dönmüş olacak. Çünkü herkes Grandmaster Challenger'a çıkacağı için onu söylemiş olayım. Şimdi videonun başında arkadaşlar hemen bir like, bir yorum atarsanız çok sevinirim. Hala kanala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olmayı kesinlikle unutmayın. Bu arada okullarda sınavlar başlamış. E, sınavlarda hepinize başarılar diliyorum arkadaşlar. Sınavlarınızı e, doğru yapın, güzel yapın. Sınavlarınızdan yüksek not alın. Benim gibi bu yollara düşmeyin hocam. Bakın benim okul hayatım tırt. Ne yapıyoruz burada? Video çekiyoruz size. O yüzden siz okul okuyun. Bu abinize örnek almayın. Böyle redimizi keselim. Nice lan Fiora. Bir tık yavaş kesiyor arkadaşlar ama yapacak bir şey yok. Hani şampiyonun kapasitesi bu kadar. Ultisi çok broken. Zaten ultiyi açtığımızda daha size agresif bir Fiddlestick göstereceğim. Şöyle burayı da keselim. Yasuo'nun karşısında Teemo var abi. Fiora'nın karşısında Kayn var. O Fiora Kayn'ı döver. O Kayn dayak yemeye alışıktır diye düşünüyorum. Geçen maçta dayak yedi çünkü. Şurayı da keselim. Güzel, hemen Blue'yu alacağım. Çok da yavaş orman kesmiyor aslında. Diğer hero'lar gibi kesiyor da daha az skill bastığımız için bize biraz daha yavaş kesiyormuş vibe'ı veriyor. Burayı da alalım. Helal lan Yasuo iki sıfır. Güzel takım. Hayret. Beni tilt etmeyecek bir takıma düştük galiba. iki sıfır başlamak gerçekten şaşırtıcı. Kha'Zix aşağıdaki yengeci alıyor. Hmm.
Güzel. Şuradaki orman duruyorsa mükemmel. Aha duruyor lan harbiden. Çok iyi. Burası direkt bizi beş yapacak arkadaşlar. Direkt buraya gank atabileceğiz ki özellikle Fiddlestick oynuyoruz. Direkt beş level kule altı atabiliriz buraya ultiyle. Yap beni beş. W basmayacağım. W bana lazım. Ulti artı W yapacağım çünkü. Tamam beş oldum. Totemi de kırdınız. Oyna. Oyna kanka buraya. Direkt oyna. Sorgusuz sualsiz oyna buraya. Ee, biraz çok dipler. Diğer minyonlar gelsin. Aha. Bu ne lan? Nereye geliyorsun? Ultisi yok bunun. Kayn gel- Oha, top lane'den Kayn geldi. Ne alaka? Oynarız, oynarız, oynarız. Gel. Gel, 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 gel. Damage'e bak, damage'e bak. Öl artık, yat aşağı. Güzel. Buradan bir kill çıkarttım. Çok nice. İki kill çıkarsam daha güzel olacaktı ama. Böyle de olur abi. Jinx'i kestik. Rakip A D C düştü. Bir kere daha ölürse Jinx'in oyunu biter. Late'de güçleniyor çünkü şampiyon. Erken oyunda düştü mü late'de de late'i beklemek zorunda kalacak. Bu sefer erken oyuna gidip gidip keseceğim onu. Red'im çıkacak. Tekrardan red'imi alayım. Kayn yukarı geldi. Fiora aşağıya darmadağın ediyor. Direkt kuleye vurdu akıllı edip. Güzel. İyi takımdayız bu sefer ya. Nice abi. altı olduk. Ormanımızı dönmeyi ihmal etmeyelim abi. <clears throat> Teemo'ya gank mi istiyorsun kral? Ama totemli. Kha'Zix burada. Güzel. Kesen... Oha çok vuruyor lan. Kestim ben bunu. Flash attı. Nice. <laughs> Helal lan Yasuo. İyi gördün ha onu. Kha'Zix flash. Enayi flash'ı. Oğlum bu dönüşmüş mü? Bu ne? Aha! Yat aşağı. Baba Hero'yu ikinci de... Aha Jinx ulti attı buraya. Hero'yu ikinci defa oynuyorum ama çözmüşüz. Ya bir şampiyonun yeteneklerini ezberledim mi? Ee, Hero ile bütünleşmiş gibi oynayabiliyorsun zaten. Güzel. Karşıdaki Teemo yeni kostümde girmiş. Teemo'nun bu bedava verilen kostümü çok hoş. Millet e, bu kostümü denemek için dereceli dalıyor. Ben de onları tokatlayıp elo kasıyorum. Böyle Teemo alın arkadaşlar her maç ki sizi daha rahat tokatlayalım. Riot bir bedava kostüm de attı. Bu elo'da bile kostümü denemek için Teemo çekiyorlar çoğu maç ya. Manyak mısınız oğlum? Güçlü şampiyon değil o kadar. Taşıtmaz size, oyun kazandırmaz. Oraya bir tur daha oynarım. Totemleri yok. Aa, adam görüşü olmayan yere W atıyor lan orada mıyım diye. O W yemeseydim belki üstüme gelirdi. Kha'Zix aşağıdayken direkt Dragon oynayalım.
Gel gel Kai'Sa gel. <clears throat> Tamam, aldık okyanus ejderini, gayet güzel. Ah geliyorum. Oha, Fiora iki vs bir atıyor. Helal lan. Bana gel. Nereye gidiyor? Gel bana. Yat aşağı, helal. Fiora çok sağlam oynuyor. Çançin Çonların da iyisine denk geldik galiba. Oo, kule gidiyor lan yukarıdan. Oğlum nasıl dayak yediniz o kadar bir anda? Geldim, direkt ultiyle oynarım. Gel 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 gel. Üf, damage'e bak. Yat aşağı. Saniyede erittim, saniyede. Fena. Çok zevkli lan şampiyon. Janna soru işareti atıyor. <laughs> Saniyede yok oldular. Bayağı iyi. Bak şu an şey yazıyor Fiora. Uf, bu Fiddlestick ne güzel oynuyor. Hemen YouTube'dan abone olmalıyım diyor. Üf, bu videoyu izleyen herkes kesinlikle bu kanala abone olmalı diyor. Bak öyle yazıyor. Ben Çince biliyorum. Bak Janna da evet haklısın diyor. Aa, ölme lan. Ölecek. Öldü. Gel sen de. O beni keser. Yani ben biliyorsunuz arkadaşlar az çok Çince biliyorum. Mobile Legends'ta dünya birincisi Çinli takımda oynadım. Siz bana güvenin, onlar öyle değil. <laughs> Kule gitti bu arada. Böyle dürtebildiğim kadar güzel. Fiora kes bunu. Kaçtı. Rahat kaçıyor ya. Aa, flash sesi geldi lan. Kimden geldi o? Kayn mı atmış? <laughs> Fiora işaretliyor. Bir flash sesi duydum ama kimden geldi? Kestik o Kayn'ı. Susturdum onu. Bir de korkuttum, yat aşağı. Bu susturması ve korkutması çok güçlü abi Fiddle'da. Yakalarız orayı. Nice. Fiora deli gibi Fiora oynuyor. Buraya ultim var. Ultim var. Oynarız kanka buraya. Gel gel gel. Gel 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 gel. Oğlum niye kimse gelmiyor lan? Base. Aa. Janna base atmış. Fiora base atıyor. Kai'Sa base attı. Niye oynamadık lan? Yok ederdik orayı bu arada ya. Bak ultisi çok uzun sürüyor. seksen saniye sürüyor. Çok kötü oldu ya. Fiddle'da boş ulti atmamak zorundasınız. Çünkü bir ulti seksen saniye. Acayip uzun. seksen saniye çok süre. Janna diyor ki beş altı diyor. Fiddle'ın elli altı k abonesi var diyor. Gördünüz mü? Adam elli altı yazdı.
Aslında elli yedi K abonemiz var. Bir K eksik söyledin, kalbimi kırdın. Ben Çince biliyorum arkadaşlar, siz rahat olun. Mobile Legends'ta dünya birincisi takımdaydım. Dünyanın en iyi ekibindeydim. Ee, Tigers ekibi. Çinliydi onlar da. Biliyorum yani. Kesinlikle sallamıyorum. Fiora inanılmaz oyuncu, bunu eklemeliyiz diyor. Janna da ekliyor ve diyor ki elli altı elli yedi K abonesi var. Kesinlikle ekleyelim biz bunu diyorlar. Ama tabi scely o kadar kolay ekler mi lan sizi? <laughs> Şimdi ciddiye alıp abi ne ego kastın be yazanlar olacak. Biraz da gırgır şamat arkadaşlar. Şurayı da açalım. Güzel bir kule daha aldık. Kayn aşağıyı açmaya çalışıyor. Bu arada parçalanmış kraliçenin tacı çok güçlü bir item. Bu item inanılmaz bırakın ve neredeyse her büyücüye ikinci item. Bu itemi alıyorlar. Fazla güçlü. İnanılmaz güçlü. iki saniye yakın aldığınız tüm damage'i saklıyor item. Büyücüler için acayip bozuk. Mesela Gragas'a bunu aldın mı çok rahat ediyor kafan. Gragas jungle oynayanlar varsa. Mid'i de aldık, güzel. Alt, üç kule aldık. Rakip de üç kule almış. Kuleler kafa kafaya. Buraya bir ward atılmış. Aa, Kha'Zix aşağı. Bu ne lan? Kha'Zix aşağıda. Teemo'nun kostümü çok hoş bu arada. Arı kovanı koyuyor yere. Bir dragon daha free almış oluyoruz. on beşe üç oyun ya. Bayağı free oyun ama güzel oyun. Ben bunu YouTube'a atarım belki. Tamam, bir iki gank attık. Rakip bayıldı lan baba. Oha. Yat aşağı. Fena. Fena fena. Bayağı iyi. W'su inanılmaz fazla can çalıyor ya şampiyonun. Çok worth bir W'su var. Hani hayatta kalmak için daha iyi bir W olamazdı ama Q'su ve E'si hiçbir işe yaramadığı için e, bence o yüzden W'su gayet makul. Makul, ma, makul, ma, makul. Neyse artık. Anladınız. Blue'yu da alalım. Blue önemli. Çünkü manası çok gidiyor şampiyonun. on sekiz dört oyun. Aslında free win ya. F F gelmezse ben bu videoyu atarım. Çok kolay. Bu kadar kolay maçlar atmak istemiyorum ama güzel ultilerimiz var bu oyun. <clears throat> Aha, base atıyormuş lan orada. Bu ne abi? Her yerden bir görüş çıkıyor ya. Kafayı yiyeceğim.
Aa, redleri varmış lan. Aha. Bak Teemo'nun mantarına bastım mesela, hiçbir şey olmadı. Kraliçenin tacından dolayı. Oo, ultim var. Tamam. Ultim var bu arada. seksen saniye bir ulti için çok fazla ya bu oyunda. Mobil oyun sonuçta. <clears throat> Çoğu şampiyon ultisi elli saniye, altmış saniye, elli beş saniye. Ultisi çok güçlü. Ultiye biraz nerf atıp bekleme süresi azaltılabilir aslında. Ultinin biraz damage'ini azaltırsın abi. Çok, çünkü inanılmaz tek atıyor. Saniyeler içinde tek atan bir ultisi var. Ultinin damage'ini azaltıp bekleme süresini kısaltırlarsa bir dengeleme olabilir aslında bu şampiyon için. Tek atmasın mesela, yüzde elli H P'ye vursun. Ama daha hızlı kullanılsın bence. Oğlum adam çimenlere girmeden W atıp duruyor ya. Ultim var abi. Güzel bir fight yapalım. Bir ulti daha koyayım. Gelen olur mu buraya? La oğlum bu adam hile gibi her çimene W atıyor, şaka mı? Oynarım oynarım oynarım. Oy. Zhonya'm var, ultim var. Gel. Aa ölmedi lan. Flash attı ya. Bayağı iyi. Baron alırız mı? Alamayız mı? Alırız aslında. W ile can çekerim. Gel gel gel. Gel gel. Fiddlestick. Fiddlestick. Hero farklı yerlerinden konuşuyor konuşurken. O yüzden anlamayabilirsiniz. W iyi can çekiyor. Baksana canı fullledim. Harbi fullledim lan. Güzel. Hemen base'i koyalım. Blue'umuz çıktı. Dragon çıkacak. Blue artı Dragon yapabiliriz. <clears throat> Bu arada Hero'nun ne konuştuğunu ben de anlamıyorum. Şaka maka bir fiddlestick dediği anlaşılıyor arada ama. Onun dışında çok da ağzıyla konuştuğunu düşünmüyorum ki zaten bir korkuluk bu şampiyon. Bir de böyle bak.
Gel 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 gel. Flash'ım var. Uf, çok iyi girdim. Tamam. Bu oyun biter. Kaçmasın o. Nice. Koy F F. Fena girdim ha içlerine. Ben öleceğim. Tamam. Helal lan Janna. Güzel çekik gözlere denk geldik. Bu çekik gözler bayağı iyi oynuyor. Bunlar bizim serverda yok ama bunlar farklı server oyuncuları. Hani bizim sıralamamıza tabi tutulmuyor bunlar. Bunlar Asya oyuncusu galiba arkadaşlar. Asya oyuncularına düştük galiba. Bunlar çünkü bu isimleri ben hiç görmedim bizim serverımıza daha önce ki bu adamların ligi iyi yani. Oynayışları da hiç sıradan oyuncu gibi oynamıyorlar. Bildiğin benim gibi oynuyorlar. Hani bu adamlar da tecrübeli uzman oyuncu gibi bir vibe veriyorlar bana. Janna'nın, Kai'Sa'nın oynayışları falan sıradan oyuncu değiller bunlar ya. Bunlar bizim gibi bildiğin tecrübeli elemanlar. Hani bunların sıralaması farklı sanırım. Farklı server sıralamasında ol- olabilirler. Nasıl aynı oyunu oynuyoruz ama anlayamadım. Aha. Ne yapıyorsun lan Teemo burada? Ultiyle yani Zhonya'm yok. Ultiyle içeri engeç atmayı düşünebilirdim de. Böyle eyle uzaktan susturalım. Ne yapıyorsun Kayn? Oğlum flash attın, ne yapıyorsun kral? Oynarız lan içeri aslında. Yan yanalar. Aha. Girerim içeri. O bende bende bende. Canım yok, canım yok. Karşı Jinx de iyi oynuyor. Adam oyunu bitiriyor bizim. Gel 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 gel. Oynadım. Çok fena tek attım. İnanılmaz tek attım Jinx'e, çok iyi. Oo. Lan ne alaka? Dibime gelmiş lavuk görünmez olup. Ah lan. Bitmedi değil mi oyun? Bitmedi. Bitmedi ama rakip can çekişiyor. Yani hayatta da değilim, yaşamıyorum da. Yaş- yaşıyorum sayılmaz da yaşamıyorum da.
Yıldız bile olsan kaderinden kaçamazsın.
Ne alsak buna? Ee, zırh veren A P itemini alacağım ya. Skorlar altı bir on beş üç dokuz dokuz bir iki güzel. Bak hala Çinliler beni övüyor mesela. Bu Fiddlestick mükemmel bir oyuncu diyorlar. Bak Yasuo Sörücan'la diyor.
Tamam kardeşim, beni bu kadar övmeyin ya. Gerek yok. <laughs> Jana ok yazıyor. Maksimum Jana'nın İngilizcesi. Bu Çinlilerin İngilizce dersi verilmiyor galiba. Ne zaman Çinli görsem İngilizcesi iyi değil abi. Türklerden daha vasat İngilizceleri var Çinlilerin. Neden bilmiyorum ama öyle yani. Ya da dil, kendi dilleri zor diye belki bizim alfabemizi kullanamıyor olabilirler. A, B, C, D'yi. Ondan da olabilir. Ya da öğrenmeleri daha zordur A, B, C, D harflerini kullanmasını falan. Mobile Legends'ta da böyleydi. Çinliler iyi İngilizce konuşamıyordu çünkü. Direkt gireceğim oraya. Oyun bitiyor zaten. Güzel. Bak abi böyle oldu mu? Eforsuz. Güzel, eğlenceli. Ee, yani göze hitap etme desen var. Zevk desen var. Yüksek elo desen elmas bir üç damga o da var. Güzel maçtı. Çok aksiyonlu değildi ama ben beğendim. Fiddlestick altı win streak'im varmış bayağı. Fiddlestick daha kalmayacağı için ben bir video atarım. yirmi üç K'da damage atmışız. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
A lot of people want me dead. They call it justice. I'm the only one who knows the truth. All I have left is the wind by my side.